Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Bir İşi Bilen programı da sizlerleyiz. İşi Bilen kısmında da çok değerli konuğum bugün bizlerle efendim. Kendisi yüksek mimar Esra Güray bugün bizlerle. Dilerseniz de Esra Hanım öncelikle bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim. Bizler de tanımış olalım elbette. Ardından da keyifli bir sohbetle başlamış olalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız Esra Hanım?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri takdim etmek istiyorum.
Sağ olun.
Kendinizden duyalım efendim. Esra Güray kimdir, neler yapar?
Ben 1969 yılında İzmir'de doğdum. Amerikan Kız Koleji'ni bitirdikten sonra babamın da mimar olmasının etkisi var sanırım. Hem de tasarım dallarına hep ilgim olmuştur öyle bir evde büyüdüğüm için. Mimarlık Fakültesine başladım 9 Eylül'de İzmir'de. Daha sonra sanırım mesleğe olan bu ilgim de beni yanıltmamış. Okulu birincilikle <laughs> bitirince evet, Bilkent'te burs kazandım.
Maşallah, ne güzel. <laughs>
Öyle olunca iç mimari üzerine master yaptım. Hem de orada asistanlıkla devam ettim 2 yıl kadar. Daha sonra İstanbul'da daha çok iş olması üzerine biraz İzmir'de çalıştıktan sonra İstanbul'da mesleki yaşantıma başladım. Yaklaşık 25 yıl kadar da bu mesleğin içindeyim.
Maşallah, ne kadar güzel.
Evet.
Severek yaptığınız bir meslek oldu sizin için.
Evet, severek yapacağınız bir meslek olmalı, yoksa zor diye tanımlayabilirim.
Doğru söylüyorsunuz. Peki müşterilerinizden gelen taleplerin çok hangi yönde oluyor?
Şimdi tabii biz müşterilerimizi aslında tamamen onlara uygun bir yaşam tasarlıyoruz. Öyle olunca kendi yaşamları, istekleri, arzuları ile ilgili bize dönüşleri oluyor. Fakat bunda da tabii bir yaşam tasarlarken bizim mesleğimiz daha doğrusu müşterisiz olmayan bir meslek. Müşteri olmazsa biz de olmuyoruz. Kendi istekleri, arzuları, evlerinde yaşamak istedikleri mekanlarla ilgili arzularını, isteklerini bize iletiyorlar. Öyle olunca biz de onlara aynen bir terzi gibi, onlara uyacak şekilde hayatlarına yön verecek, isteklerini gerçekleştirebilecekleri mekanlar tasarlamaya çalışıyoruz. Hem sıfırdan bir villa olabilir, ev olabilir, apartman olabilir, ofis binası olabilir. Hem de iç mimar olarak yapılmış bir binanın onlara adapte olmasını sağlıyoruz yaşamlarına.
Siz bugüne kadar en çok hangi alanda çok severek çalıştığınızı söyleyebilirsiniz? Çünkü dediğiniz gibi çok geniş bir yelpazesi var. Çok farklı kalemleri var aslında mimarlığın. Hangisinden böyle çok mutlu oldum diyebilirsiniz?
Vallahi sanırım boş bir arazide bomboş bir mekan, bomboş bir alanda sıfırdan bir yapı tasarlamanın hazzı herhalde hiçbir şeyle ölçülemez diye düşünüyorum. Hepimiz şehirlerin içinde belli mekanlarda kapalı kaldığımız için orada bir müşterimizin özel bir evini yaptığımızda ya da bu bambaşka bir zeytinyağı fabrikası olabilir, onu da yaptım. Bir teknenin içi, teknenin tasarımı olabilir, onlarda da Tasarım aşamasında aktif rol aldım. Sıfırdan bir şey yaratmak ve bir yaşam tasarlamak herhalde en zevkli kısmı mesleğimizin.
İmzanızı atıyorsunuz.
Yani bir yaşama ortak oluyoruz, bir yaşamın tasarlanmasında. Evet.
Bu işin zorlukları nelerdir?
Şimdi tabii şöyle bir şey var. Her ne kadar müşterisiz olmayan bir iş desem de bizim mimar olarak daha sonra da iç mimaride devam ettiğim için belli bir rasyonel, fonksiyonel altyapımız oluyor. Şimdi son kullanıcı tabii hem evde hem de iç mekanda bunların altyapısını bilmediği için bazen sadece estetik, zevk, renk ön plana geçmiş oluyor. Bunu şeyle açıklamak isterim aslında. Mesela bir köy evine gittiğinizde, ben köy evlerinin restorasyonunu da yaptım Kuzey Ege'de. O evler size çok hoş, basit ve samimi gözükür. Halbuki hiçbir şeyin sebepsiz yeri yoktur köy evinde. Fazlalık da yoktur. Bunu insanlara ancak öyle anlatabiliyoruz bazen. Yani siz bir şeyi ne kadar fonksiyonel ama o kadar güzel yaparsanız ve bir işe yarar, o güzelliği de kullanırsanız kendisinden o estetiği getirir zaten. Bunun üstüne daha fazla süsleme yapmak veya daha fazla bir şeyler koymak sizin şahsi seçeneğiniz olur. Biz mimarlar olarak bunun fazlasının ya da iç mimarlar olarak fazlasının yapılmasını çok öngörmeyiz. Onun için bir şey fonksiyonel olursa, bize bu konuda danışılırsa o neticede estetik bir görüntü de ortaya çıkaracaktır. Onun için şimdi tabii sosyal medya olsun, bir şekilde web siteleri olsun, sanal ortam olsun, herkes bir şeyler beğenebiliyor. Ama gene de bir mimara, iç mimara bunları kullanışlı hale getirmek için hala ihtiyaç var.
Elbette ki. Peki ya gelelim keyifli yanlarına nelerdir?
Keyifli yanı sanırım bizim mesleğimiz çok renkli. Müşterimiz o kadar çok çeşitli ki bir apartman dairesini düşünün. İç mimariden örnek vermek belki daha doğru olacaktır. Apartman daireleri aynı apartmanda birbirleriyle aynı ama her dairenin içi farklı. Öyle olunca her yaşam çok farklı. Hepsi birbiriyle aynı olurdu. Biz o yaşama şekil vermeye çalışıyoruz. Daha iyi adapte olunmasını sağlıyoruz. Onun için bir insana yeniden demeyeyim ama uygun göreceği, içinde iyi hissedeceği, iyi hissettirecek bir yaşam tasarlıyoruz. Daha iyi ne olabilir bilmiyorum.
<laughs> Bundan daha nasıl olacak?
<laughs> Evet, müşteriyle de iyi anlaşırsanız hakikaten çok zevkli oluyor. Sizi daha sonra evlerine, yaptığınız salona çağırdıklarında onun keyfini de birlikte sürüyorsunuz.
Aa, süper.
Bu uzun soluklu bir ilişki oluyor projelerimizde.
Karşı tarafı tanımak gerekiyor aslında.
Tabii ki.
Stilini, hayat şartlarını, görüşünü, yaşam biçimi.
Aynen.
Ama bununla birlikte illa mimar da bir çizgisini koyacaktır. Esra Güray'ın nasıl bir tarzı vardır?
Benim fonksiyonel bir tarzım var sanırım. Onun için de projelerim çok çeşitli. Hiçbiri birbirine benzemez. Bir kullandığım öğeyi başka bir projede kullanmamaya çok gayret ederim. Çünkü bir arazi düşünün. Aldığı güneş farklıdır, toprak yapısı farklıdır. Öyle olunca her proje aslında hep birbirinden farklı olmalıdır. Sizin farkınız da o farklı projelere adapte olmakta olmalıdır bence. Onun için mesleğinizi de bu şekilde geliştirmenin imkanı var. Her seferinde bunu yeni bir etap, yeni bir kavram olarak kabul ederseniz her seferinde zevk almanız mümkün.
Doğru.
Kendinize hep bir basamak yukarıda hissetmeniz ve bunu kendiniz ve mesleğiniz için tatmin, geliştirme olarak görmeniz mümkün.
Çok da güzel aslında. Bu da sizin aslında özelliğiniz olsa gerek.
O güzel.
Öyleyse Esra Hanım'ın farkı nedir?
Bilmiyorum, ben seviyorum.
Her projelerinde hep farklılık. Yine gördüğüm zaman ya yine Esra Hanım aynı objeyi koymuş. Yine Esra Hanım aynı renk. Değil öyleyse.
Hayır, şöyle diyebilirsiniz, bu projenin kendine has bir sadeliği var yahut da bu projede müşteri kendini çok iyi hissediyor. O zaman belki Esra Güray uygun yapmış denirse benim için yeterlidir.
Şahane.
<laughs>
<laughs> Sizin en güçlü yönlerinizi soralım öyleyse nelerdir?
Bilmiyorum, sanırım adaptasyon olabilir. Mesleğimi çok severek yapmam olabilir. Çünkü mesleğinizi severek yaptığınızda hayatta, ki mesleğimiz yani vaktimizin çoğunu aldığı için hep bir puan önde oluyorsunuz. Onun için ben işimi severek yaptığım sürece kendimi iyi hissediyorum. Sanırım en iyi yönüm bir mimar olarak bu olsa gerek.
Süper. Öyleyse sizin için mesela fonksiyonellik mi ya da böyle görsellik mi en öndedir? Yani bunu bu evle ilişkilendirirsek nasıldır?
Şimdi şöyle düşünebilirsiniz, bir şeyin bir yerde olma sebebi varsa, bir fonksiyona hizmet ediyorsa bu geçerli bir şeydir. Bu bir havalandırma olabilir veya bir kolon olabilir. Orada olmak zorundadır. Şimdi bunu fonksiyonellikten çıkarıp hem bir şeye hizmet eder hem de göze hitap eder hale getirirseniz o zaman dengeli bir şekilde mesleğinizi icra etmiş oluyorsunuz. Hele bu fark edilmeyen bir şekilde yapılırsa herkes mekanın elde ettiği algıyı fonksiyonel ya da estetik olarak ayırmaz ve iç içe geçmiş bir bütün olarak görürse o zaman sanırım dengeli, tutarlı, hem göze hoş görünen hem de fonksiyonel bir mekan yahut da bina yaratmış olursunuz.
Bir de başarı var. Herkesin çok farklılık gösterecektir. Farklı yorumları olacaktır. Ama Esra Hanım için nedir? Sizce başarı nedir diyebiliriz?
Bence başarı istediğiniz meslekte yol almanızdır. Daha güzel tanımlanamaz sanırım. Şöyle, eğer siz istediğiniz bir işi yapıyorsanız, bundan zevk alıyorsanız, kendinizi bu meslekte geliştirmek, daha ileriye gitmek ve aynı zamanda daha ileride bundan tatmin almak için geri dönüşümlü, yeterli şekilde başarılısınız demektir. Eğer bunlar size hiçbir anlam ifade etmiyorsa, meslekte yenilikleri araştırmıyorsanız başarılı olamazsınız. Başarılı her zaman parayla gelen bir şey de değil. Başarı hep başarılı olmakla gelen bir şey de değil. Kendinizi mesleğinizde tatmin hissettiğiniz her an deneyiminiz size geri dönüyorsa yahut da bilgileriniz, müşteri ilişkileriniz sizi yeterince mutlu ediyorsa görevinizde, mesleğinizde bence başarılısınız demektir.
Mimarlığı nasıl değerlendirirsiniz? Çok uzun yıllardan beri profesyonelce yapıyorsunuz. Ülkemizde gereken mesela değer, ileriye dönük gençler için tavsiyeleriniz neler olacaktır?
Şimdi tabii mimarları bence diğer meslek dallarından çok ayrıştırmamakla birlikte bence genelinde meslek dallarına Türkiye'de yeterli saygı, itibar maalesef gösterilmiyor. Ancak çok ihtiyaç olunup bir şey anlaşılmadığı zaman birinin teknik bilgisine sebep olacak şekilde size danışılıyor. Aslında hep birinin bir işi çok iyi bildiğini düşünerek ilk önce bir ona mesafe vermeniz gerekir. Bir ilk önce ona hak hukuk tanımanız gerekir. Siz bunda kendi ilişkiniz olarak, müşteri olarak bundan memnun kalmıyorsanız başkasını seçebilirsiniz. Ama ilk önce ligde oynayacak takıma bir <laughs> antrenman şansı verin lütfen. Ve onda da karışmayın. İlk önce onun randımanını, bilgisini, deneyimini görün. Bu size uymuyorsa başka birini deneyebilirsiniz. Ama ön yargılı davranmayın diyebilirim. Bu her meslek için geçerli. Bizim mesleğimiz tabii görsel, estetik kavramlar da içerdiğinden çok subjektif olabiliyor. İlk önce meslekle ilgili mimarın altyapısı var mı? Bu işi kotarabilir mi? Bütçeyi toparlayabilir mi? Teknik yapısı nedir? Estetikle birlikte bunların hepsinin bir bütün olduğunu unutmayın. Bu her meslek için geçerli. Sizi her müşteriniz %100 sevecek, takdir edecek ya da memnun kalacak diye bir geçerlilik yok. Ama ne kadar ihtiyacı olanla arz talep bir araya gelirse doğru ortamlarda o zaman herkes her meslekte memnun şekilde çalışabilir diye düşünüyorum.
Teknik önemli midir yoksa işin aslında o doğuştan gelen el yatkınlığı? Çünkü mimarlık hakikaten bazen görüyorum özel yetenekle, değil mi? Birçok şey var aslında mimarlığında.
Tabii, tabii.
Ne kadar önemli sizce başarıda?
Şimdi yıllar içinde tabii ki bir insanın biz mesleğimizi kağıt ve kalemle icra ettiğimiz için her ne kadar şimdi bilgisayar da olsa, bilgisayar bir kalem gibi kullanıldığı için sizin üç boyuta yatkınlığınız yahut da bir şeyi resmetme, ifade etme kabiliyetiniz mesleğinizde her zaman artıdır. Ama şimdi teknoloji o kadar gelişti ki eğer kafa yapınız elinizden ve yeteneğinizden bağımsız buna yatkınsa bence artık yeterlidir. Eskisi gibi çok yöntemlere takılmıyoruz artık. Kafa yapınız her işte olduğu gibi biraz girişimci, biraz yenilikçi ise mimarların her zaman böyle arkadaşlara el becerisi olmaksızın ihtiyacı var. Kafasını bu mesleğe aktaracak, feda edecek her arkadaşa ihtiyacımız var.
Araştıracak, böyle yatkınlık da olursa kendini geliştirdikten sonra neden olmasın?
Evet, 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 kendini geliştirecek. Tabii. Hı hı, hı hı. Niye olmasın? Evet. İstemekle başlıyor her şey.
İstemekle başlıyor her şey. Bundan sonrası için hedeflerinizde neler var? Neler yapmak istersiniz?
Valla sanırım daha niş, daha özellikli, gerçekten benim deneyimlerimden, özverimden faydalanacak müşteriler bularak onlarla çalışmak isterim. Yahut da bilmiyorum, bazı belediye hizmetleri olabilir, eğitim hizmetleri olabilir. İnsan belli bir yaşından sonra deneyimlerini veyahut da birikimini de paylaşmak istiyor. Bu her zaman paraya veya müşteri ilişkisine dönmek zorunda değil. İnsan meslekte bir yere geldikten sonra, bazı deneyimler elde ettikten sonra bunları paylaşabileceği ortamları sanırım daha çok arıyor.
Son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Bilmiyorum, mesleğinizi severek, kendinizi geliştirerek, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir niş bulun. Orada o şekilde ilerleyin. Sevmediğiniz bir mesleğiniz varsa kesinlikle bu işte cefa çekerek devam etmeyin.
Aynen.
Çünkü bunun tatmini inanın yahut da tatmin olmamanız aldığınız maaş, para, projeyle ölçülecek bir şey değil. Hayat bunlar için biraz kısa galiba.
Çok haklısınız. Sonuna kadar da katılıyorum sizlere. Nice güzel de başarılı projelerinizde isminizi, imzanızı görmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun, sağ olun. Çok mersi.
Değerli konuğumuz efendim Yüksek Mimar Esra Güray. Bugün İşi Bilen programında bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programda da görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.